Hiç gelmeseydin yani.
Ya vallahi bak bu kadar sıra olacağını bilmiyorduk, yemin ederim ya.
Of kızım zaten Burhan beş dakikada bir tepeme dikiliyor. Nerede bu, nerede bu? Ha geliyor ha yolda demekten canım çıktı.
Çok haklısın. Çok haklısın, çok haklısın. Ama bugün benim en mutlu günüm, tamam mı? En mutlu günüm bugün.
Şu kulüp sandviçi alayım artık.
Rüzgar vatandaşlığı aldı.
Oh as bayrakları as. Ülkemiz bugün güzide bir hırt kazandı.
Alınıyorum ama.
Neyse al şunu. Ha.
Aldı diyorum vatandaşlığı. Aldık, bitti, bitti. Eskisi gibi olmayacak hiçbir şey.
Geç kaldık hadi.
Rüzgar vatandaşlığı aldı millet. Vatandaşlığı aldı. Aynen abi. <laughs> Bu sondu. Vallahi bak bu sondu. Bir daha seni zor durumda bırakmayacağım. Biliyorum yük oluyorum sana.
Kardeşim ben onu mu diyorum ya? Diyorum ki şu üç senede Rüzgar için yaptıklarına bir baksana. Ya girip çıkmadığın iş kalmadı.
Tavuk. Tavuk tavuk, gezen tavuk. Tavuk yer miyiz?
Oradan da üç gelir, buradan da beş gelir, o doğalgaza, bu elektriğe. Ee, Rüzgar Efendi korkuyor. Ya kızım paraladın kendini, paraladın. Neymiş efendim? İlk aşkınla evlenmezsen hayatın sonuna kadar mutsuz olurmuşsun. Ay saçmalık.
Öyle. Öyle çünkü.
Aman tamam neyse benim dilimde tüy bitti.
Rüzgar benim ilk aşkım. Gerçek aşkım. Ben onu ilk gördüğüm anda anladım bunu. Bir yürüyüşü vardı. Böyle salına salına. Ay.
Ne habersiniz?
İyi.
Nasıl gidiyor? Ne güzel olmuş.
O kadar ulaşılmazdı ki. Sakın dedim Ada. Sakın kızım. Sakın aşık olma dedim. Çünkü olmaz. Olmayınca da sen
İlk aşkınla olmazsan ya da seni terk ederse hayatın sonuna kadar mutsuz olursun. Ya biliyoruz bunları artık kardeşim.
öyle. Hı. Ama sonra bir mucize oldu.
Evet hanımlar, bana ayırdığınız vaktin sonuna geldik. Yayında ve yapımda emeği geçen herkese şükranlarımı sunuyorum. Ülkeme geri dönüyorum.
Aa.
Gitmek zorunda mısın Rüzgar?
Hayatım gitmezsem kaçak durumuna düşeceğim. Yani gitmek zorundayım.
Hiç yolu yok mu? Yani kalman için.
Bir yolu var.
Ne?
Eğer içinizden biri benimle evlenirse vatandaşlık alabilirim.
Evlenmek. Evlenmek.
Evlilik. E tabii, hayat işte. Belki bir gün gerçek aşkı bulursunuz. Bir çocuğunuz olur. Adını Rüzgar koyarsınız. Bir rüzgar var da esti geçti ama adı kaldı dersiniz. Böyle mavi, masmavi gözleri olur. E hayat tabii yani belli olmaz.
Ben seninle evlenirim.
Ada?
Rüzgar.
Ada masaya niye çıktın?
Ha, boş ver şimdi masayı. Evlenelim biz ha.
Ciddi misin?
Yani istersen.
Ada.
<laughs> Ben seninle evlenirim.
Ama böyle olmaz ki. Böyle güzel güzel sohbet ediyorsunuz ama kuru kuru. Çay kahve ne getireyim?
Ee, Biz birlikte çöpü çıkarmıştık. Hemen geliyoruz Burhan Bey.
Derhal içeri. Ada, Bora Bey'in masasına sen bakacaksın. Çok önemli bir müşteridir. Hadi hadi hadi. Para ödüyorum ben size. Ağaçtan toplamıyorum.
Üş, yüksek yüksek geldi yine ya.
Şu bana taktı kafayı. Bora kim?
Ay ne bileyim ya.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.